Yaz geliyor, konseptten aklıma geldi. Ne yapacaksın hakikaten sen bu yaz bu göbeğinle?
Göbeğimi derken?
Göbeğin canım.
Nerede?
Bak ben akşamları spor yapıyorum. Sana birkaç <laughs> hareket göstereceğim, tamam mı?
Spor yapıyorum diyorsun ama.
Evet. Bak beni dinle.
e, Baktığımda...
Şurası için ne yapıyorsun biliyor musun? Önce ayağını şöyle yapıyorsun, tamam mı? Şöyle tutuyorsun. Bir dakika, tamam mı? Bir, dakika.
Bir dakika.
Sonra böyle.
Sen onu mu yapıyorsun?
Evet.
Sen bir dakika tut. Ben her akşam on dakika yapacağım.
Vallahi yaparım.
<laughs>
Bak bak şöyle. Bak şöyle yapıyorsun. Tam dik duruyorsun ama.
Onunla ne alakası var göbek erimesi?
Hayır. Şuralar eridikçe şurası da şu kaslar komple gider.
Bilal sen squat yapıyorsun öyle.
Hayır, bu bel kasları içindir.
Squat yapıyorsun sen böyle.
Squat mı? Yok
Direkt
Squat değil mi?
artık.
kalça.
Yani spor bilginize hayran kaldım şu anda.
Yani ikiniz de yanlış bilgi veriyorsunuz. Ben iki aydır spor yapıyorum.
İki göbekli insan.
Sen zaten başka bir şey anlattın.
Squat değil mi?
Sen başka bir şey anlattın.
Sağ ol ya.
Squat. Öyle değil.
Böyle şey mi?
Nasıl? Evet, squat o.
Eğilip kalkma.
Squat ayrı bir şey canım.
Öğrendim.
Önce çok iyi gösterdi. Bence o göstersin.
Evet yani yanlış bilgilerle.
Mustafa squat çalışma sen.
O bacak
Kesinlikle.
Tamam, göbekle squat'ın ne alakası?
çalışmasıydı senin gösterdiğin.
Squat bacak, bacak için.
Tamam, onun söylediği squat.
Göbek için ne alaka?
Benim söylediğim sırt kasları için, şu bel kasları için.
Biz göbeği çalışıyoruz abi.
Göbekten bahsediyoruz.
Tamam, doğru hareketi sen göster hanımefendi, göster. Yazık bu çocuğa, plaj sezonu ne yapacak bu?
Bence Gözde Hanım göbek için şu şey değil mi? Şöyle. Şöyle.
Ya en etkilisi yürüyüş. Sonra şu an ismini bilmiyorum. Hareketini göstermem gerekiyor.
Sen squat'ı göster, squat.
Koşu, koşu olabilir biraz.
Göster göster.
Siz özel isteyin göstereyim.
Koşu iyi geliyor, koşu. Ben de hiç sevmiyorum koşmayı.
Ben squat'ı gösteriyorum.
Koşmayı hiç sevmiyorum ya.
Ya koşma ama spor yap, bu göbekle olmaz sonuçta.
Ya spora başladım. Oğlum geçen hafta konuştuk. Daha kaç defa açıklama yapacağım ya.
Plaj sezonu senin sezonun yani.
Bir ay sonra görecekler dedim. Bir ay. Bir ay.
Bir hafta çalışıp bir ay bırakıyor musun? Öyle mi çalışıyorsun?
Hayır, tam başladım. İşte bu pandemi dönemi falan oldu.
Tamam, evde çalış.
Çalışamam.
Niye?
Çünkü evde devamlı efsane yemekler pişiyor. Ee, ben o yemekleri yemeden <laughs> dayanamam.
E tamam işte ye, biraz otur, o sindir, kalk sporunu yap.
O zaman kaslara elveda şimdiden söyle.
Ne yapacaktın? Nasıl o squat göstersene.
Göster bakayım. Şurada, şurada göster bakayım.
Şöyle bir o zaman bir sesleneyim tüm Adanalı hemşerilerim. <laughs> Bir dakika kapatın televizyonu.
Evet. Ne yapıyor Mustafa?
Şöyle değil mi? Şöyle.
Öyle değil.
O bacaklar için bir de ayağını, tabağını kaldırmıyorsun.
Ayağı tabanlar kalkmayacak.
Ay.
Kalkamayacaksın, önce geç saçı bitir.
Biz de böyle oturuyoruz ama.
Hayır, öyle değil. doksan derece, doksan derece.
Kollarını birleştir.
Diz, diz kapak, hayır hayır diz kapaklarını ben göstereyim mi?
Göster.
Gel gel. Gel gel buraya gel göster. Gel.
Yanıma gel.
Gel Mustafa gel.
Hadi Mustafa spor.
Spor saatimiz geldi gel gel.
Hadi spor yapıyoruz hadi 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 hadi.
Kaç yıl? Aa, olmaz.
Benim ihtiyacım yok ki.
Hep davulla zurnayla mı? Hadi hep beraber squat yapıyoruz.
Ama Özge Hanım ben anlatmam lazım.
Evet lütfen öğretmenimiz kim?
Kolları ben böyle.
Kalçalar, ben, benim kalçalar dışarı.
Kayın biraz.
Bu şekilde omuz eşliğinde açıyorsunuz. Omuz eşliğinde.
Biliyoruz o kadar.
Hayatta duramam ben böyle.
İn kalk. İn kalk.
Tamam şöyle. Şöyle.
Popolar, popo dışarıda. Oturuyor gibi. Şey sandalyeye değiyor gibi.
Ekip ruhu arkadaşlar.
Sandalyeye değiyor gibi.
Oğlum bizim squat'ta ne işimiz var lan? <laughs>
Ben bir tek askerde bize bunları öğretiyordular.
Oh.
Tabii.
Benim squat'a ihtiyacım yok.
Oh çok spor yaptık, çok terledik.
Kebap olsa da yesek bari.
Allah, dünkü dürümleri yaktık şu an. <laughs> Tamam.
Ya ihtiyacı olan düşünsün Gözde Hanım, bana ne canım?
Dur sen yapma, uçacaksın.
Ya Bilal göbeğini göremiyorsun. Çekme çekme.
Tamam çekmesem de yine. Bana yakışıyor yakışıyor.
Bence erkek biraz göbekli olacak ya.
Bir çıtır olacak şöyle bir çıtır. Aynen benimki gibi.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.